Konumuz hücresel solunum. Şimdi bir glikozun kullanıldığı solunum tepkimesinde açığa çıkan gazın cinsini öğrenmek istiyoruz. Bunun için bir deney düzeneği hazırlanmış. Bakın X olayı var. Bir açığa K gazı çıkmış. Bilmiyoruz şu an. Ama şimdi bileceğiz. Bakın buradaki karbondioksit tutucuyla saydamlığının kaybolduğu görülmüş. Yani karbondioksit tutucu karbondioksit tutmuş. Demek ki bu arkadaşımız karbondioksit gazı. Bu aşikar. Ama karbondioksit etil alkol fermentasyonu, aerobik ve anaerobik solunumda oluşan bir gaz. Bir de şunu bilmekte fayda var. Bu karbon nereye gidiyor? Karbondioksite. Şuradaki oksijen de nereye gidiyor? Yine karbondioksite. Buna dikkat edin. Peki doğruluğu kesin değildir. K gazının Krebs çemberindeki tepkimeler sonucu oluştuğu. Belki de bu bir etil alkol fermentasyonu. Orada Krebs çemberi yoktur. X olayının aerobik solunum olduğu. Belki de X olayı bir anaerobik solunum. Onu da bilemeyiz. Onu da geçtik. Besinin yapısındaki karbonun K gazına yapısına katıldığı, yani karbondioksitin içerisindeki karbonun besinden geldiğini söylüyor. Bunu söyleyebilirim. Cevap D seçeneği olur.